Vurdum tekmeyi, yüzbaşının odasına girdim. Öyle olmadı tabii evden çalıştığımız için ama istifa ettim. Yani işi bıraktım. İstifa ettim deyince sanki böyle bir şiddet, bir kavga, gürültü, bir böyle küfürler edilmiş falan gibi oluyor. Niyeyse istifa belki ses olarak mı bana öyle geliyor, sert geliyor. Yok, işi bırakmak demek istifa etmek. İşi bıraktım. Bu videoda bundan bahsedeceğim. Niye bize bunu anlatıyorsun derseniz ben buradaki hayatımı anlatıyorum kabaca. Bir de zaten bu işe girdim diye yaklaşık 7 ay önce bir video yapmıştım. Niye bıraktım? İş neydi? Şimdi ne yapacağım? Daha iyisini mi buldum? Covid zamanında iş mi bırakılır? Ne yapıyorsun? Kendini uzay boşluğuna mı atacaksın? Daha işe girdi, genel müdürü oldu, olmadı da diye mi işi bıraktım falan gibi bunların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Birazcık da böyle kendi düşünce sürecimden bahsedeceğim bu videoda ama illaki bu videonun altına da yorum olarak gelecektir. Çünkü açın bakın bütün videoların altında neredeyse istisnasız bu yorum var. Bana Instagram'dan da soruluyor. Ben öğrenci olarak geliyorum, koleje geliyorum, yüksek lisansa geliyorum, çalışma iznim çıktı geliyorum, PR statüm çıktı geliyorum. İlk etapta böyle basit de olsa bizi idare edecek, işte geçimimi sağlamama yardımcı olacak bir iş bulur muyum sorusu çok geliyor. Bunun kısa cevabı şu: yasal olarak çalışma izniniz varsa bulursunuz. Ha tabii ki bu giriş seviyesi tabir ettiğimiz işlerden olur. Fakat burada giriş seviyesi işlerde de asgari ücret hani tabii ki sizi ihya etmez ama ortalama bir geçim sağlamanıza imkan tanıyacağı için aç da kalmazsınız, aç da açıkta kalmazsınız. Bunlar zaten geçici işlerdir. Göçmenlerin bir kısmı diyelim bunlardan geçer, sonra kendilerine bir yol çizerler. Yani kısa cevap bu. Bu giriş seviyesi işler işte bir mağazada kasiyerlik, satış elemanı, işte yeme içme sektöründe servis elemanı, garsonluk falan gibi şeyler olabildiği için genellikle insanla doğrudan temas halindesiniz. O yüzden anlaşılır, akıcı, düzgün telaffuzu olan bir İngilizcenizin olması burada önemli. Dedikten sonra bu videonun uzun süreden sonra bir sponsoru var efendim. Elsa Speak. Kısaca videonun sponsorundan bahsediyorum. İngilizce ile ilgili, sonra devam edeceğiz. Elsa Speak uygulaması ana dili İngilizce olmayan insanların İngilizce telaffuzunu örnek, kalıp ve cümleler üzerinden geliştirmeyi amaçlayan bir uygulama. Ekranda önce bir kalıp veya bir cümle çıkıyor. Basıyorsunuz, onun telaffuzunu size zaten veriyor. Yani duyuyorsunuz telefonunuzdan. Ondan sonra mikrofona basıp kendiniz telaffuz ediyorsunuz ve uygulama ne kadar akıcı telaffuz ettiniz, hangi sesleri doğru vurguladınız, hangilerini doğru vurgulamadınız, bunu size bir puan şeklinde gayet güzel gösteriyor. Böyle kalıp ve cümleler şeklinde olması da aslında çok güzel çünkü buradan yeni kalıpları ve yeni deyişleri de öğrenip cebinize koyabilirsiniz. İngilizcenizi bu şekilde de zenginleştirirsiniz. Uygulamanın içerisinde farklı konulara yayılmış yüzlerce ders var. Hangi konuyla hangi alanla ilgileniyorsanız onları yapabilirsiniz. Bir artı güzelliği IELTS gibi sınavlara hazırlık anlamında onlara özel bir takım dersler de var içerisinde. Oradaki konu başlıkları, oradaki konuşma şekilleri, bunların da pratiğini yapabiliyorsunuz. Topluluk sekmesi var. Yani böyle arkadaşlarınızla aranızda bunu birazcık rekabete döküp işte ben şu kadar puan yaptım, bak ben böyle telaffuz ediyorum falan gibi bir yarışmaya, tatlı rekabete dönüştürme imkanı var. Bir de en büyük artısı bence çok pratik bir şey. Yani cep telefonunuza işte iPhone olur, ne bileyim Android olur, indiriyorsunuz. 5-10 dakika bir boş vaktiniz olduğu bir yerde hemen çıkarıp bir ders iki ders yapabilirsiniz. Tabii yani konuşmayı gerektiren bir şey olduğu için insan olan bir yerde belki çekinebilirsiniz. Belki gürültü olacağı için çok efektif olmayabilir ama böyle sakin bir köşede 5-10 dakika bir boşlukta hemen bir iki tane ders yapabilirsiniz.
Açıklamaya bir tane link bırakıyorum. O linkten uygulamayı telefonunuza indirdiğiniz takdirde Elsa'nın Pro paketini, Pro seviyesini bir hafta ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Bütün özelliklerini görebiliyorsunuz. Bir de Türkiye'de belki bu iş biraz zor ama şu veya bu şekilde PayPal'a erişiminiz varsa, belki Türkiye'de yaşamıyorsunuz zaten, o yüzden problem değil. Başka bir link bırakıyorum. Doğrudan benim sayfama, Elsa üzerindeki sayfama gidiyor. Orada yıllık üyelikte %40, ömür boyu üyelikte de %85 indiriminiz var. Hani bir bakarsanız mantıklı olabilir. Özellikle yıllık. O linke de dediğim gibi PayPal'a erişiminiz varsa, PayPal'la ödeme yapabiliyorsanız bir bakabilirsiniz.
Bilgisayar adaptörü verdim. Kulaklığı dedi ki istersen sende kalsın. Çünkü hijyen nedeniyle bunları geri dönüşüme gönderiyoruz. Yani kullanılmıyor. Alabilirsen de dediler. İyi kalsın, çok öyle kullanacağım bir şey değil ama belki bir ihtiyacı olana veririz. Ya 7 aylık macera burada bitti.
Gelelim işi ben niye bıraktım meselesine. Özetle iş miadını doldurduğu için bıraktım. Çünkü burada göçmen tırmalaması yolculuğum içerisinde işte geldik, nedir? Bir kanama var. Hasta düşünün, kanaması var, hastaneye yetişecek. İlk önüme çıkan işe başvurdum, girdim. Ne olduğu, kaç para verdiğine çok bakmaksızın. Çünkü hani orada hastayı tamamen tedavi edip dikişini atıp kapatmayacağız belki ama hastaneye gidene kadar da kan kaybından ölmemesi lazım. Hasta burada bizim aile bütçemiz. <laughs> Eda'cığımla beraber. Girdim, ona çalıştım. Ondan sonra daha iyi bir şey buldum tabii ki. 3 ay sonra fırttım yani, zaten çekilecek bir şey değildi. Yani ofis işiydi ama yani dünyanın en tırto işiydi. Sonra başka bir şey buldum. Bir yıl kadar orada çalıştım ki çok şaşırdım yani bir yıl o işte çalışmama, ama sanıyorum ki sebebi kısmen de benim aynı zamanda başka işlerden, başka projelerden diyeyim gelir elde edebilmem ve hani aylık bütçeyi biraz daha güçlendirebilmemdi. Sonra bu iş denk geldi. Zaten girdiğim zaman video yaptım yaklaşık 7 ay önce. 7 ay çalıştıktan sonra ayrıldığım için herhalde 7 ay öncedir o video. Burada çalıştım. Parası daha iyiydi, ünvanı daha iyiydi. Şirket gayet bilindik bir şirketti falan filan. Hani CV'mize yazarız, iş tecrübemize ekleriz. Ondan sonra önümüze bakarız. Yani ben zaten bu işe girdim, buradan emekli olurum. <laughs> Şirket içerisinde falan ömrümü buraya vakfederim diye zaten girmemiştim. Editörlük pozisyonuydu zaten, o videoda bahsetmiştim. Şirkete girmeyeceğim. Çok da önemli değil zaten, şimdi işi bıraktı, şirketi kötülüyor falan olmasın. Sıkıcıydı. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Hem bir yandan sıkıcıydı. Hep kendini tekrara düşen, sokan işler vardı yapılması gereken tekrar. Hep aynı, hep aynı, hep aynı. Bir yandan da böyle her günün içerisinde bir koşuşturmaca vardı. Ve buna ek böyle öngörülemeyen son dakika şeyler çıkıyordu. Bu yetişecek, bu yapılacak falan diye. Bir yandan çok sıkıcı sabit tarafları var. Bir yandan da böyle diyeceksin ki yani renk katıyor, heyecan. Öyle değil ama yani böyle bir saate bir güne yetiştirme sıkıntısı olan işler vardı diyeyim pozisyon gerektirdiği. Ben buraya gelmeden önce, Kanada'ya gelmeden önce Türkiye'de 10 yıl kadar serbest çalıştım. Serbest konferans tercümanlığı yaptım. Ve konferans tercümanlığı Covid dönemini saymazsak çok aktif bir iştir. Yani seyahati vardır. İşte 2 gün bir toplantıda çalışırsın bir konuda, sonra bir hafta başka bir şeyde çalışırsın, sonra bir gün bir şeye gidersin, sonra yarım saat başka bir toplantı olur. Yeni bir ayakkabının lansman toplantısında da çalışırsın. Devlet başkanlarının basın toplantısında çevirirsin. Hangi alanlarda Hangi müşterilerle çalıştığına, kimlerle çalışma hukukun olduğuna göre tabii ki değişir ama hareketlidir, seyahat edersin, dünyanın farklı yerlerine gidersin, şanslıysan birazcık gittiğin yerleri gezer görürsün. Böyle bir işten geldiğim, böyle bir geçmişten geldiğim için bana zaten çok benim alanım, birebir çok seveceğim bir şey olmadıktan sonra çoğu şey maalesef birazcık sıkıcı geliyor. Yani kafam böyle formatlanmış değil. Ben zaten bu serbest çalışma yılları içerisinde de yani Eda'ya sorun anlatsın nelerden şikayet ediyordum. Günübirlik İstanbul'a mı gidilir? Ankara'da yaşıyorduk bilmeyenler varsa. Chicago'ya gittim, şehri hiç göremedim, gezemedim. Yani şımarıklık diyebileceği kimilerin. Fakat işte bu seyahat tarafı işin başlarda böyle heyecanlı, güzel, egzotik gelse de ve parası da işin iyi zaten. Bir yerden sonra yorgunluk da olabiliyor kimisine göre. Hatta şöyle bir anekdot anlatayım. Bir Ankara'da bir toplantıda çalışıyorum. Sanırım böyle 5 gündü, pazartesiden cumaya eğitim şeklinde. O işin de sahibi hani çalışma ilişkim olan bir şirket, bir tercüman sekreteryası. Diyorlar ki bana işte sen atıyorum salı günü olsun bu hadise, perşembe günü seyahat eder misin? Yani seni o işten çıkaralım, başka işe git. Gene bizim işimiz. Dedim yani olur, nereye gidiliyor? Washington. Washington DC'ye gidiliyor. Okey, güzel, peki hani kim kimiz? Çünkü normalde ekip işidir konferans tercümanlığı, iki tercüman olur toplantının süresine göre. Dediler ki tek gidiyorsun. İyi, hayırdır? Yani bir konuşma çevireceksin. 45 dakika sadece çalışacaksın. Ben bunun için Washington DC'ye gideceğim. Peki yani bir gün bile değil etkinlik. <laughs> Dolayısıyla beni orada bir hafta ağırlayacak halleri yok. Günleri hatırlamıyorum ama işte hani Amerika'nın doğu yakası hatta batı yakasına da İstanbul'dan uçuşlar saat farkı falan denk geldiği için genelde böyle öğlen kalkar. 12 civarı, 11-12 civarı işte 10 saat gidersin. Saat farkını düşünce vardığın yerde doğu yakası batı yakası değişir tabii ama işte doğu yakası da öğleden sonra işte 4.30-5'te falan inersin yani. Senin için gecenin körü olur da. Öğleden sonra 5 gibi de ki hani indim Washington DC'ye havaalanına. Ertesi gün gece 11'de mi 12'de mi uçağım var, geri döneceğim. Hani Amerika'da kalacağım süre 30 saat gibi bir şey aşağı yukarı. Pasaporta geldim. Niye geldin? İşte şunun için geldim. Şuradaki şu etkinlikte işte şu yetkili geliyor. Ben de onun konuşmasını tercüme edeceğim. Bunun bilgisi olduğu için söylemekte fayda vardır genelde. İyi peki tamam, ne zaman dönüyorsun dedi bana adam. Ertesi gün yani yarın dedim ben. Nasıl dedi? Dedim yarın. Hani tomorrow olan yarın. <laughs> Ondan sonra adam bir oturtamadı kafasını. Sen de Türkiye'den gelmedin mi? İstanbul'dan gelmedin mi? Evet dedim, İstanbul'dan yani. Ankara'dan bağlantı yaptım da karıştırma, İstanbul'dan geldim. E dedi 10 saat değil mi orası? Ha dedim yani öyle bir şey. Yarın dönüyorsun dedi. Evet dedim. Vallahi kolay gelsin dedi. Vallahi demedi ama man that must be tough gibi bir şey demişti sanırım. Sağ olsunlar araba göndermişler. Otele yerleştim ettim. Ondan sonra bir şeyler yedim, uyudum herhalde, hatırlamıyorum. Ertesi gün gene aynı araba aldılar beni, sağ olsunlar götürdüler toplantı mekanına.
Zaten toplantı devam ediyor. Bir oturumda bu beyefendi gelecek, konuşacak. Türkçe konuşacak. Ben onu İngilizceye çevireceğim katılımcılara. Kabine girdim, bekliyorum. Geldi, çıktı. Gerçekten 45 dakika sürdü. Yani 46 olmadı, küsuratı vardır. Çünkü kronometre açtım, bakıyorum nasıl gidiyor falan gibisinden. 45 dakika sürdü. Kürsüden indi. Soru cevap var mıydı hatırlamıyorum. Çıktı gitti. <laughs> Beni alan araba geri beni otele götürdü. Ben takım elbiseyi falan çıkardım. Çektim kotu tişörtü. İşte gittim bir yerde yemek yedim. Ondan sonra bir tane Nike mağazası vardı orada meşhur. Ondan sonra oraya girdim, bir şeyler aldım falan filan. Sonra gene aynı araba beni otelden aldı, havaalanına götürdü. Ben döndüm. Böyle 30 saat bir Amerika macerası. Uzun uzun anlattım bunu. İşte bundan da şikayet ediyordum mesela ben. Ben o yüzden ofiste sabit bir işte <laughs> şikayet nasıl etmeyeyim?
Şimdi madem önümüzdeki dönemde evden çalışacağız, kendi işlerimizi yapacağız. Hoş diyeceksin ki zaten bir yıldır evden çalışmıyor musun? Evet. Ama yine de bir takım artık geç de kalmış olsam yapmam gereken iyileştirmeler vardı. Onları yapayım dedim. Ekranda bir sürü şey görüyorsunuz ama çok daha az heyecan verici bir şeyle başlayacağım. O da bu. Printer aldım. Mecburen printer aldım. Şu hayatta printer kadar sevmediğim çok az teknoloji var. Çünkü sene 2021 artık hala çıktı, bence almamalıyız. Ama bazen yaptığım bu resmi evrak vesaire çevirilerinin çıktılarını isteyenler de oluyor. Ve ben de bunu zaten indirimle falan bayağı ucuz bir paraya aldım. Dedim ki beni 3-5 kere bir yere gidip çıktı alacak bir dükkan bulma derdinden kurtarsa parasını zaten çıkarır, kenarda dursun. Fakat hiç sempatim yok yani.
Bir diğer iyileştirme bu arkadaş. Bu arkadaş derken 2,5 yıllık emektar 15 inç MacBook Pro'mu kastetmiyorum. Bu zaten görüyorsunuz yaralı bereli dövmeli falan bir arkadaş. Hayır, bunun altındaki bu stand. Bu ne yapıyor? Bunu yükseltiyor. Eğer bilgisayarınızı tek başına kullanacaksanız göz hizasına getirmeye yardımcı oluyor. Ben şu anda monitörle kullanıyorum. Ona da geleceğiz birazdan. Fakat bunu bir yükselttim. Şu an zaten kapağı kapalı kullanıyorum. Ama bunu yükselttiğiniz anda da harici bir klavyeye ihtiyacınız oluyor. Bu MX Keys Logitech'in klavyesi. Mekanik değil. Benim mekanik klavye saplantım, beklentim zaten yoktu. Gayet güzel yazma hissi beni son derece tatmin etti. Bu zaten vardı. Bu da Logitech MX Master 2. Bunu yeni almadım. Zaten memnunum, kullanıyorum. Kullandığım mouse'um. Gelelim şu arkadaşa. Bu benim model adını asla hatırlayamadığım, şu an ekrana yazdığım Sony kulaklıklarım, gürültü engelleme özelliği olan cillop gibi kulaklıklar. Her işi bununla yapıyorum. Kurguyu da bununla yapıyorum. Kabloyla bilgisayara takıp ondan sonra yine kabloyla PlayStation'ın <laughs> koluna takıp oyunumu da bununla oynuyorum. Müziğimi de bununla dinliyorum. Bu arkadaşlar birazcık pahalı ama indirimde falan denk gelebiliyor ama 10 numara 5 yıldız kulaklıklar. Gelelim monitör iyileştirmesine. Bunun da modelini ezbere bilmiyorum. Niye bileyim zaten. Ekrana yazdım. Dell 27 inç 4K çözünürlükte. Bir esprisi de şu tek kabloyla, şu USB-C kablosuyla hem görüntüyü aktarıyor hem de bu arkadaşı şarj ediyor. Öyle bir güzelliği var.
Bir diğer önemli iyileştirme bu arkadaş. Bu arkadaş yeni geldi. Dün akşam geldi. Kurduk Eda'cığımla, sağ olsun el attı.
İki kişi daha kolay oldu. Bu Razer'ın bir koltuğu, ilk çıkardığı koltuk yanılmıyorsam Iskur diye bir model. Burada işte For Gamers, By Gamers falan yazıyor.
Aslında oyuncu koltuğu ama ergonomik koltuk, işte her bir şey ayarlanıyor. Şu sırt bel desteği var falan filan. Madem burada uzun saatler oturacağız, videolarımızı yapacağız, çevirilerimizi yapacağız efendim, paramızı pulumuzu buradan kazanacağız. Artık geç de olsa buraya bir yatırım yapalım dedim.
Konumuzla hiçbir alakası yok ama Zeytin çok tatlı yatıyordu. Yat annem geri. Annesi. Tipe bak.
Gelelim şimdi ne yapacağım? Başka bir işe mi geçtim? Başka bir şirkete mi girdim tam zamanlı? Daha iyisini mi buldum? İşte ünvan, maaş, ne bileyim sağlık sigortası vesaire açısından burada bunların benefit dediği. Yok, hayır. Tam zamanlı başka bir işe geçmedim. Dedim ya dün pazartesiydi, bugün salı, 2 gündür çalışmıyorum derken bir şirkete çalışmıyorum. Serbest çalışacağım. Yani önümüzdeki 3-4 ay boyunca serbest çalışacağım. Onu biraz açayım tabii. Türkiye'de ben konferans tercümanlığı yapıyordum. Çok büyük oranda sözlü çeviri yapıyordum. Biraz da yazılı çeviri yapıyordum. Burada tabii öyle bir Türkçe sözlü çeviri talebi yani yok Kanada'da. Kaç tane Türkçe gerektiren toplantı olacak zaten. Ben zaten 2,5 yıl önce buraya gelirken onu kabul etmiştim. Hani çeviri ya çok az yapacağım ya hiç yapmayacağım diye. Şimdi 3-4 ay boyunca yapacağım şey kısmen video işleri. YouTube haricinden bahsediyorum bu arada. YouTube benim için sadece hobi. Bir arkadaşımla beraber video işleri yapacağız. Onun işlerini yapacağım değil mi? Ama bu pazartesiden cumaya 5 günümü alacak bir şey değil. Deyin ki haftanın işte aşağı yukarı yarısı kadar. Bir yandan da olabildiği kadar çeviri yapacağım. Yazılı çeviri yapacağım. Sağ olsun bir iki arkadaşım var. Bana yazılı çeviriler paslıyorlar. İşte yapıyorum. Genellikle İngilizce, Türkçe yapıyorum, gönderiyorum. Bir de hatırlatma bu arada. Eski videolardan zaten izleyenler biliyor ama Kanada ile ilgili tüm resmi işlerinizde İngilizce, Türkçe çeviri yapabiliyorum. İşte bu göçmenlik olur, çalışma izni olur, daimi oturum olur falan. Vize başvuruları, cart curt gibi tercüme gerektiren şeylerde tekrar ediyorum. Yani vize danışmanlığı yapmıyorum, çeviri yapıyorum. Kanada Federal Hükümeti'nin her işlemde kabul ettiği bir statüde. Onun haricinde BC'de, tabii ki Vancouver'da, BC'nin dört bir köşesinde değil, BC devasa bir yer. Ehliyet sınavına Türkçe tercüme ile girmek isteyenler için gidiyorum, yanlarında durup sözlü çeviri yapıyorum falan. Bunları yapacağım. Yani video işleri, tercüme işleri, bakalım bu 3-4 ay gibi böyle bir düzen gider diye tahmin ediyorum. Bu 3-4 ay içerisinde ben bir yandan iş bakmaya da devam edeceğim. Tam zamanlı işte normal klasik bir şirkette pozisyon bakmaya. Fakat şuna karar verdim. Çok daha seçici olacağım. Aynı paranın %5 fazlasını veren veya işte aşağı yukarı aynı sıkıcılıkta bir işi hadi girebiliyorum, okey teklif ettiler ne yapayım falan diye bunları kovalamaktansa ya işin doğası gereği ve veya tabii üstüne ikisi birlikte olursa ballı kaymak olur, parası daha iyi bir şey bulursam geçebilirim diye düşünüyorum ama sakin sakin bakacağım. Zaten bu işi bırakmaya yakın, yani bırakacağım söylemiştim, son haftası falandı. Herkesin bildiği başka bir şirketle bir pozisyon için işte başvurdum ettim geçtim. Sonra nihai mülakata kadar geldim ama hani aşağı yukarı zaten aldığım paranın bir benzeri olur. Hani %10 daha fazlası olur mu çok emin değildim. İşin doğası da yani tabii ki yapardım zaten, beni nihai mülakata niye alsınlar yapamayacağım bir şey olsa, ama çok da beni açmayacak gibiydi. Böyle mülakat tarihi yaklaştıkça o beni böyle darlamaya başladı. Böyle bana sıkıntı olmaya başladı. Şimdi gir, Dert anlat, anlamasınlar, başka bir şeye benzet falan. Yoruldum yani birazcık. Çok benim alanım olmayan işlerde kendimi satma çabasından da yoruldum. Bir gün kala mı, iki gün kala mı ne nihai mülakata mail attım. Dedim ki kusura bakmayın, ben başka bir fırsatı kabul ettim. Ben mülakata katılmayacağım. Teşekkür ederim. İyi dediler. Okey, teşekkür. Neyse, durumlar böyle yani. İşe girdim diye video yaptım. İşi bıraktım diye de video yapayım. Size bu hayatımdaki değişiklikten birazcık bahsedeyim istedim. Dediğim gibi bir yandan video işleri yapacağım büyük oranda. O hani aylık sabit gelir tarafında güzel bir destek olacak. Böylece hani aman iş geldi gelmedi stresi. Çünkü serbest çalıştığınız zaman hani sektör, siz kimsiniz, bağlantılarınız da bunlara da tabii ki bakar ama çok tanınmıyorsanız veya alanınızda çok başarılı değilseniz serbest çalışmanın her zaman birazcık böyle iş geliyor mu gelmiyor mu, ne zaman geliyor riski de vardır. Video işleri birazcık sabit bir getiri olacak. Üstüne ben yapabildiğim kadar tercüme veya diğer işleri de kollamaya devam edeceğim ki bu dönemde birazcık aslında nazar değmesin bereketiyle geldi. Büyükçe bir yazılı çeviriyi bitirdim, teslim ettim. Bu sponsorlu videoyu yapıyorum. Ondan sonra bir iki başka iş var önümdeki dönemde öngörebildiğim, şu anda kesinleşen. Bakalım güzel bereketiyle geldi, başladı gibi görünüyor. Siz de bir nazar etmezseniz, hayırlı olsun derseniz bunu seve seve kabul ederim efendim. Dediğim gibi Elsa Speak uygulamasının linkleri açıklamada aşağıda mevcut. İsterseniz bir göz atın. 7 gün zaten bedava kullanabiliyorsunuz. Bence indirin, göz atın. Faydalı olduğunu ciddi manada düşündüğüm bir uygulama dedikten sonra bir sonraki videoda konusu ne olur şu an hiçbir fikrim yok. Görüşürüz.